Günah işleyebilir. Büyük günahlar da işleyebilir. İşlemesin tabii de. İşlemeyelim tabii de işleyebiliriz. Ama Müslüman yalan yemin etmez. Müslüman ahdinde durur. Müslüman diline sahip olur. Müslüman kibir sahibi olmaz. Müslüman enaniyet sahibi olmaz. Müslüman köşeyi dönmeye çalışmaz. Ticaretini yapar, çalışır, uğraşır, elinden geleni yapar, ayrı ama harama bulaşmaz. Müslüman vermeyeceği, duramayacağı sözü vermez. Müslüman merhametli olur. Müslüman insanları kucaklar. Düşmüşü görence insan düşebilir, düşeni kaldırmayı bilir. Müslüman Kur'an ahlakıyla ahlaklanır. Kur'an-ı Kerim'in en önemli e, ayetlerinden biridir. Peygamberin saçlarını beyazlattı. Doğru mu hocam? Saçı beyazladı ya. Saçı, saçı. Peygamberin şakaklarına ak düştü birdenbire. Hangi ayetten dolayı? Festakim kema umirte. Emrolunduğu gibi dürüst ol. İstikametli ol. Emrolunduğun gibi. Allah diyor sana emrediyorum Muhammed, emrettiğim gibi olacaksın diyor. Eğri olduğu için değil peygamber. Eğri değildi. Ama Allah hatırlatıyor ve o, o hatırlatma peygamberin uykusunu kaçırıyor. Peygamberin saçını beyazlatıyor. Peygamberin e, belini büküyor. Değil mi? Ebu Bekir, Hazreti Ebubekir neyin var diyor Resulullah. Neyin var diyor. Allah'ın peygamberi böyle saçına birden ak düştü, kurbanın olayım. Ve leyli izâ yakşâ, tasavvuf büyükleri derler ya, o ayet çöktüğü zaman geceye, içinden çıkan beyazlığa, e, güneş doğumunu anlatırken e, büyük İslam e, bazı tasavvufçuları peygamberin saçındaki beyaza işarettir bu diyor. Çöktüğü zaman gece, yani siyah saça, içinden çıkan beyazlığa, beyaz saça diyor. Yani e, ufku anlatırken. Peygamber bir ufuk gibi doğdu çünkü. Ama saçını beyazlattı. Ne? İstikametli ol, dürüst ol. Dosdoğru ol. Eğer dürüstsen, samimiysen yardımcın Allah'tır. Değilsen Allah yardımcın olmaz. Allah hesap sorar. Onun için biz Allah için yapacağız.